Değerli basın mensupları, doğal afetler ülkemizi fevkalade olumsuz etkiliyor ve doğal afetlerin sayısı son yıllarda giderek artıyor. iki bin on dört yılında dört yüz civarında olan doğal afet sayısı iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde bin iki yüz elli yedi sayısına ulaştı.
TZOB Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, kuraklığın tarımsal üretimde yol açtığı zararları yerinde görmek amacıyla Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Kapaklı Mahallesi'nde kuraktan etkilenen arpa, mercimek tarlalarını inceledi. Şanlıurfa'nın yanı sıra Batman, Mardin, Şırnak, Diyarbakır'ı kapsayan incelemelerde bulunan Bayraktar, bölgede kuraklık bitkisel üretimde verim kaybına sebebiyet verecek derecede dedi. Bayraktar açıklamasına şöyle devam etti.
Üzülerek ifade ediyorum, bu bölgede de kuraklık bitkisel üretimde verim kaybına sebebiyet verecek ve kalitemizin de bir miktar bazı ürünlerde düşeceğini görüyoruz.
Ekim başından Nisan sonuna kadar yağış rejimine bakıldığında Güneydoğu Anadolu bölgesinin yeterli yağmur almadığına değinen Bayraktar şunları söyledi.
Ekim başından Nisan sonuna kadar yağış rejimine baktığımızda bu bölge yeterli yağış almadı. Ve Ekim'den Nisan sonuna kadar ki Mayıs ayı geldi, Mayıs ayının da ortalarına geldik. Yine bu bölge yeterli yağışı almadı. Ve bu bölge Güneydoğu Anadolu bölgesi buğday üretiminin tek başına yüzde yirmisini gerçekleştiriyor. Arpa üretiminin yüzde on beşini gerçekleştiriyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi mercimek üretiminin yüzde seksenini tek başına gerçekleştiriyor. Fakat bu kuraklık buğday, arpa ve mercimek üretiminde maalesef arzu ettiğimiz üretim rakamlarının altına düşmemize vesile olacak. Bundan büyük üzüntü duyuyoruz. Yine bu ürünlerde hem verimlilikte hem kalitede düşme bekliyoruz.
Üreticilerin zararla alakalı, afetle alakalı da beklentileri olduğuna değinen Bayraktar, tarımda nüfusun yaşlandığını kaydederek nüfusumuz elli dokuza geldi, seneye bu altmış olacak. Gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. on sekiz otuz iki yaş arası gençlerimiz bugün yüzde beşler mertebesinde. Gençleri tarımda tutmazsak bu ülkenin gıda güvenliğini sağlayamayız dedi.
Üreticilerimizin bu zararla alakalı, bu afetle alakalı da tabii beklentileri var. Şimdi tarımda nüfusumuz yaşlanıyor. İşte geçtiğimiz günlerde açıklama yaptım. Tarımda nüfusumuz elli dokuza geldi.
Seneye bu altmış olacak. Gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. on sekiz otuz iki yaş arası gençlerimiz bugün yüzde beşler mertebesinde. Yani gençleri tarımda tutmazsak bu ülkenin gıda güvenliğini sağlayamayız. Bunu net olarak buradan ifade ediyorum.
Üreticilerin bazı talepleri olduğunu, bunların birlik tarafından hükümetten talep edildiğini de belirten Bayraktar, asgari ücret arttıkça sosyal güvenlik primlerimiz artıyor dedi.
Şimdi bir defa çiftçilerimizin bizden talep ettiği desteklerin başında sulama ücretlerine yapılacak destek birinci sırada. Yani çiftçilerimiz sulama ücretlerine destek istiyor. Enerji maliyetleri çok yükseldi. Şimdi bizim yaptığımız tespitlere göre elektrik fiyatları en fazla, son bir yılda en fazla artan girdi maliyetleri içerisinde bulunuyor. Dolayısıyla elektrik pahalı, su pahalı, sulamada ve elektrikte bizim çiftçilerimiz birden destek istiyor. Hükümetimizden tabii biz de bu, bu destek taleplerini hükümetimize iletmiş oluyoruz. Elektrikte ve sulamada çiftçilerimize destek istiyoruz. Ki bu bölgede özellikle bu çok önemli. Maliyetlerin içerisinde en önemli kalemlerden iki tanesi. Bunun dışında üreticilerimiz sosyal güvenlik primlerini ödemekte zorlanıyorlar. Bunu da değil mi hükümetimize, yönetimimizle beraber anlattık. Çünkü asgari ücret arttıkça sosyal güvenlik primleriniz artıyor. dokuz bin lira mertebesine geldi. Bu primleri ödeyemeyince Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan çıkıyorsunuz. Bugün iki bin yirmi bir yılında bir milyon olan Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı çiftçi sayısı bugün dört yüz bin lira düştü. Dolayısıyla çiftçilerimize burada bir destek istiyoruz. Sosyal güvenlik primlerinin bir miktar daha aşağı çekilmesini istiyoruz. Ayrıca gençlerimizi tarımda tutabilmek için gençlerimize pozitif ayrımcılık istiyoruz. Gençlerimizin sosyal güvenlik primlerinin hazine tarafından karşılanmasını talep ediyoruz.